Herkese selamlar dostlar, videoma hoş geldiniz. Umarım sizler de iyisinizdir. Bugün Şam'ın Khontkar'a attığı diss şarkısını dinleyeceğiz. Khontkar olduğu nereden belli diye sormamıza gerek yoktur diye düşünüyorum. Kapak fotoğrafına pamuk şeker fotoğrafı koymuş. Allah, gülmeyeceğim. Khontkar Instagram hesabından yeni bir diss şarkısı yayınlayacağını da söyledi. Ne zaman yayınlanır bilmiyorum. Yarın belki olabilir. Şehinşah'tan zaten hiçbir cevap gelmedi. Hiçbir açıklama yapmadı. Aslında sessiz insandan korkacaksın sözü vardır ya, gerçekten de öyle. Şehinşah bir cevap verir mi bilmiyorum ama beklentim şu an fazla diyebilirim. İstanbul Trip de birkaç ay böyle sessiz kalmıştı ve son zamanlarda diss şarkılarını görüyoruz kendilerinden. Hani böyle şarkılar nadiren olduğundan dolayı ben de mecburen reaksiyon videosu atıyorum. Yoksa diğer içeriklerime de dönmek isterim. Bu arada bu şarkıda ben kendim anlamaya çalışacağım. Sizlere bu satırda bunu anlatmaya çalışmış, şuna gönderme yapmış demiyorum. Çünkü ilk tepkimi yansıtıyorum. Şimdiden söylemek istiyorum. Neyse, biz bir şarkımıza bakalım.
Diss atmak tweet atmaya benzemez. Kapçık ağızlı. Yeni söz yazamadıysan biz yazalım. Sabah akşam demeden bize bahsetme.
Evet, ilk satırlarda Khontkar'ın böyle sürekli Twitter'dan yazı yazmasından e, bahsetmiş. Sürekli tweet atar ama bize bir şarkı halen yazamaz tarzında bir giriş. Bekliyoruz valla. Khontkar zaten yeni bir şarkı yayınlayacağım dediğim gibi sizlere söyledim. Sabah akşam demeden iddialı sözler.
Bu kültürden yok verdiğim bir emek, kariyerinin dönüm noktası. Şeyden dayak yemek, kapak kepenk, çünkü geri döndük.
Oho, çok iyi, çok iyi punch. Bize bahsetme bu kültürden, yok verdiğim bir emek. Emek var ya, şimdi emeğini boşa sayamayız. Kariyerinin dönüm noktası şeyinden dayak yemek. Şehinşah'la iki bin on sekizde zaten bir kavga olmuştu. Kadıköy Acil ekibiyle bıçaklanma, bilirsiniz zaten o şeyleri. Evet, aslında birçok insan olaydan sonra Khontkar'ı tanıdı. Fakat olay yaşanmasa bile bence TikTok sayesinde bu kadar dinlenirdi. Aslında bu olay Khontkar'ın daha fazla kişiye ulaşmasına neden olmuştur. Kötü bir müzik yapsaydı o kadar da dinlenmezdi. Belki bir şarkısı olay sonrasından büyük bir dinlenme sayısı belki olabilirdi. Fakat Khontkar günümüzde bile bu kadar dinleniyorsa, bu kadar seven insanı varsa bu olaya bağlamamak lazım. Evet, belki müziğini sevmiyor olabilirsiniz. Fakat seven insanlar da var ki bu kadar da dinleniyor. Aylık dinleyicisini zaten görebiliyorsunuz. Devam edelim yorumlamaya.
Verdiğim bir emek, kariyerinin dönüm noktası. Şeyden dayak yemek, kapak kepenk, çünkü geri döndük piyasaya velet. Karpuz gibisi vurdukça anladık ki rapin kelek edip direkt azaltırız.
O
Mezar bul kazaltını, deprem etkisinde sözler. Kaydırıp hayatını, dayattığım pembe dünyanıza yaşatır karanlığı. Bir tek diss mi yazdım sandın, sikerim hayatını. Masta
sağlam.
Sağlam punch atmış. Zaten İstanbul Trip'in toplu şarkısındaki en iyi performans bence Şam'ındı. Yani Şam neredeyse o şarkıyı kurtarmış diyebilirim. Aralarındaki en iyi zaten punch yazan bence Şam'dır. Güzel yazmış hocam.
Guru, sanki Pac ruhu. O biberdi bilme seksi crew. Yaptığım boka trap verdim. Trip six mafya tüm pop rapçileri hip hop dersi. Oku geliş verse'lerimi. Rap değil kitap dersin. Bize değil en fazla kendine kaybedersin.
Oho.
Beni tanısan sikik abilerine abla dersin. Girme tribe gangsta olmak için çok şekersin. Sıkamadığın için silahlarla dans edersin. Şehrine gel.
Evet, sıkamadığın için silahlarla dans edersin. Aklıma direkt dans olarak Kayıp Olan şarkısı geldi. Güzel hocam.
Geldim telefonda boşa gider yaptım. Sadece güldüm. Siktir atsaydın konumdaydın salak
Bir dakika bir dakika. Sadece güldüm sikiri atsaydım konumdaydım. Hocam ama Khontkar da şarkısında bir önceki şarkısında önceden yazmıştı. Fakat o kadar adres verdik gelmediğiniz tarzında bir sözü vardı. Şam da burada şehrine o kadar geldim. Sen sadece güldün. Konum atmak yerine sadece güldün demiş. Ben anlamadım hangisi yalan söylüyor. İkilemde kaldım.
herif. On paketleyip torbacı olunsaydı bütün fırıncılar inan şu an Pablo Escobar'dı. Metafor gelir görünce gerçekleri anlarsın.
Oo.
Kurgu değilmiş on yaşında fanların inansın. Paylaşamaz
on yaşında fanların. Burada da Young Bego'ya bir gönderme var. O söylediğiniz şeyler kurgu değil, biz yaşıyoruz tarzında bir sözü vardı. Burada da onlar aslında kurgu. Sadece sen anca on yaşındaki çocuklara bunu söylersin demiş. Redkeys kurgu mu yapıyor bunu bilmiyorum. O ne diyor videosu vardı hatırlarsınız ki belgesel tarzı bir konseptleri vardı. Yani gördüğüm kadarıyla getto'dan gelmişlerdi. Kurgu mu inanın bilmiyorum, orada yaşamadığımdan dolayı. İstanbul Trip'te belki de gerçek hayatta asıp kesmiyorlardır. Vallahi hiçbir fikrim yok. Kesin bir şey demem doğru olmaz. Sonuçta onların yanında ne kalmışım ne de yaşamışım.
yazdığını dinler kalmaz inancı, anlayamaz yazdığımı. Dinle haset yaparsın, kaset yapmaz kaset çalarsın. Ama bozukluk kadar
Kaset çalar Red Case'in rapçilerinden oradan bir kelime oyunu yapmış.
değerli dostlukların yüzde seksen çıkarlı. Gang takılın ama sözleşmeli aile olun. Sizden la familia değil kiralık daire olur. Saklı durur üstünüzde
Punchlar akıyor gerçekten sağlam abi, adamın kalemi sağlam şimdi. Şam'ı sevmesen bile kanka yani görüyorsun sağlam punchlar göndermiş. Khontkar'a sigortalı bir işte çalışmayı düşünüyor musun sorusuna benim zaten sigortalı çalışanlarım var diye bir cevabı vardı. Burada da siz gang takılın sözleşmeli aile olun. La Familia değil kiralık daire olur. Yani burada da aslında o dostlukların çıkar uğruna olduğunu burada kendisi söylemeye çalışmış. Anladığım kadarıyla.
rap sana deto. Kutusu gibi çeteni sana leko. İnan ki sıkılırdım ben de mixlesem bego. Ali G'deki diz
İnan ki sıkılırdım ben de mixlesem Bego. Burada Twitter'da mı yanlış hatırlamıyorsam Khontkar ya Bego ben sıkıldım mixlemekten bir yazısı vardı. Buna da karşılık ben de sıkılırdım hani Bego'ya mix yapsam. <laughs> Güzel söz.
Siz senden daha gangsta keko. Neyse ki sonunda anlatabilmiştim sevdiceğime. Bundan önce değildiğin inan ki çok da sikimde. Biliyorum bulacaksın.
Oğlum bir dakika, kalp falan bırakmış. Bir tekrar almak istiyorum. Bir anlamaya çalışacağım.
Ki sonunda anlatabilmiştim sevdiceğime. Bundan önce değildiğin inan ki çok da sikimde. Biliyorum bulacaksın yolu kevserim benim. Aynı ırmakta buluşacağız tekrardan yine. Çok sert yapmayacağım.
Oğlum bu Lil Zey'e gönderme. Bir dakika.
Dua et aslanım, gelin tarafı bonusu, kaynanam olur lordları. Allah yazmış yaşıyoruz. Redkey alın yazın, tescilleyin tek yetenekliniz. Müstakbel karım,
Oğlum Lil Zey yazmış ya. Halen aşık abi bu adam. Yani nereden aklına gelmiş bunu da anlamadım ama Lil Zey'e bence halen aşık arkadaşlar. Yani bence Khontkar'a da diss atma sebebi Lil Zey'in gözüne girmek için diye <laughs> düşünüyorum. Ama hocam şimdi Lil Zey de Şam'ı sevse de sevgili olmazlar diye düşünüyorum. Çünkü hocam şimdi Khontkar var. Khontkar bunlar düğün yapmaya kalkışsalar Cennet Mahallesi'ndeki gibi pembe sürekli düğünlerini basardı. Hani Alişan'la düğünleri oluyordu, sürekli basıyordu ya, aynı muhabbet de olurdu. Khontkar düğünleri basardı, bence olmazdı ama sevgisini anlayabiliyorum. Boş ver, yapacak bir şey yok.
babanız trip, babanız trip, babanız
Bu arada ne saçma bir benzetme yaptım arkadaş ama aklıma geldi, ne bileyim böyle bir senaryo geldi aklıma.
trip, babanız X, babanız, babanız trip, babanız. Boktan şarkılarını daha fazla duymak istemediğimizden cevap veremeden selamı okuyoruz.
Oo dur.
Anla artık rap yapamıyorsun. Bırak bu işleri, belki olabilirsin iyi bir mixçi. Fakat egon çekilmeyecek kadar büyük.
Belki olabilirsin iyi bir mixçi. Şam'ın da bir cümlesi vardı. Khontkar'ın yapmış olduğu prodüktör işlerini beğeniyorum açıklaması vardı. Bence beğeniyor.
Bu yaşayabileceğin tek isim Bego gibiler olur. Ondan da sıkılırsın. Her şey para değil, git kendini mutlu edecek bir iş bul. Belki biraz saygınlık kazanırsın.
Hocam bu söz tanıdık geldi ama nereden bilemedim. Hocam şurada bir sözü var. Belki olabilirsin iyi bir mixçi fakat egon çekilmeyecek kadar büyük. Ben bu söze çok katılmıyorum arkadaşlar. Çünkü baktığınızda her rapçinin egosu var. İstanbul Trip'in de toplu şarkılarında bizden daha iyi gangsta yoktur. Kimse bize laf atamaz. Kimse bizde karşı gelemez tarzı cümleler vardı. Bu sözler de zaten bir gövde gösterisi. Diğer rapçilerden daha üstün olduklarını belirtiyorlar. Zaten egolu bir insan diğer rapçilerden kendisini, yani diğer rapçi demeyelim, diğer insanlardan da kendisini büyük görür. Aynı zaten sonuca ulaşıyoruz. Bu yüzden aslında kendisiyle çelişmişler gibi geldi. Genel olarak baktığımızda çok iyi punchlar var. Khontkar'ın da tabi cevabını görmeden kesin bir şey dememiz doğru olmaz. Fakat şu an için söylemem gerekirse çok iyi abi. Çok iyi punchlar atmış. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım da video hoşunuza gitmiştir. Zorla like atın demek istemiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin ve bay bay.